Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Frodo. Bugün sizinle oyunumuza yeni gelen kasayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Hiç beklemeden direkt kasamızın olduğu yere girelim. Evet arkadaşlar, kasamız bu. Avcının Gecesi kasası. Girişte böyle bir emoji gösteriyor size. Şöyle bir kıyafet. Yani arbalet deseni yerine başka bir silah deseni verselerdi daha güzel olurmuş sanki. Şöyle fazla bekletmeden direkt. Ney bu? Ben bunu kask zannediyordum bu arada. Şapkaymış. Şapka güzel de bu adam önünü nasıl görüyor abi? Bu adam önünü değil sadece ayaklarını görür yani bundan. Allah Allah. Neyse geçelim arkadaşlar. Bunu bir çıkaralım. Böyle bir iblis avcısı maskesi var. Yani maskenin rengi kırmızı olunca adı iblis avcısı maskesi mi oluyor? Şuna insan değişik şekilli şukullu bir şey yapar. Geç. Böyle bir montumuz var galiba. İblis avcısı üstlüğü diyor. Yani arkadaşlar bu kıyafetin altı neden yırtık? Yani şunu adam akıllı düzgün bir şey yapsaydınız iyi olmaz mıydı? Bunu da beğenmedim. Gerçekçi konuşuyorum ben. Bak. Yani bunun ayağındaki şu sağ ayağındaki şekil bile en azından şu yırtık üstlükten iyidir. Adam en azından oraya bir şey eklemiş. Keşke sol ayağına da ekleseydi de daha iyi olurdu yani. <clears throat> Altlığı beğenmesem de pantolonu beğenmesem de yine oradaki şey değişik yani. Güzel. Şöyle bir emojimiz var. Bu emoji de bize ne anlatmaya çalışıyor? Elinde kırmızı bir şeyler topluyor arkadaşlar. Sonra bir daha topluyor işte yani. Geç, kötü. Arbalet. Gümüş çörten arbalet diyor. Arbalet kullanmadığım bir silah olduğu için geç. Gümüş çörten mini 14. Kardeşim beyaz mini 14'te geç şuna ya. Gümüş çörten falan ne? Milleti yemeyin burada. Beyaz mini 14. Geç.
Şöyle bir kaskımız var. Bak kask güzel. Kaskta yalan yok. Seviye 1'i güzel. Şöyle seviye 2'si güzel. Kask harbi güzel yani. Seviye 3'üne bakalım. Aga bu kasadaki en güzel şey kaskı ya. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtin yani. Kask harbiden güzel bence. Kahverengi ben severim zaten. Geçelim. Böyle bir el bombamız var. Yani çok güzel bir el bombası gerçekten. İnanılmaz. Geç. Aga bu nedir ya? Bunu görmeden en iyi şey kask dedim de bu da güzel, bu da güzelmiş yani. Vay be. İyi de bu tekerleğin arabanın öndeki şeyler yere sürter ya. Bu araba gitmez ki. Bu araba olduğu yerde kalır. Araba güzel. Ama bilmiyorum. Şu öndeki şeyler kötü olmuş. Öndeki şeyler olmasa tamam güzel. Harbiden şu sağında ve solunda olan şeyler olmasa güzel. Onu eklemenize ne gerek vardı be kardeşim? Güzel olan şeyi bozmuşsunuz. O fikri size kim verdiyse direkt onu işten atın kardeşim. Geç. Serin kal başlık. Abi böyle şeyleri niye oyuna getiriyorsunuz anlamıyorum ya. Yani bunu kimse maçta giymez. Lobide de giymez bence. Geç. Böyle bir ayakkabı var. Yani soldaki şekil sağda neden yok? Tövbe est. Geç. Böyle bir emoji varmış. Shuffle dansı. Aga bu dans hiç bitmiyor mu ya? Bu dansın bir yerde bitmesi lazım sanki. Bu emojileri de hep bitecek diye bekliyorum, bitmiyor. Geç. Böyle bir çantamız var. Güzel değil. Aa, maçtaki Ömer'deki manto. Seni gördüğüm gibi çıkarırım arkadaşlar. Çıkar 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 çıkar. Bu mantoyu Ömer'den hiç sevmedim zaten. Böyle bir eldivenler var. Geç. Araç. PUBG Mobile'den de böyle bir araç hatırlıyorum sanki. Buna benzer bir desen. Malzeme sandığına gelmişti. Yani korkuluk şapkası.
Normal. Şöyle korkuluk maskesi güzel. Maske güzel. Yalan yok. Maske çıksın. Bana çıksın isterim. Ama açamıyoruz yani. Korkuluk kıyafeti. Aga harbiden şu set bana çıksın giyerim yani. Baksanıza. Şu ayakkabılar olmaz sadece. Korkuluk eldiveni, korkuluk ayakkabısı. Harbiden ya. Şunun eline AKM'yi ver. Kasadaki en iyi set arkadaşlar bu. Kırmızı atış AKM. Normal. Hurdalık kesicisi. Bu silahın adı neyse palaya benziyor. Şekli güzel de kullanılmaz. Karanlığa kaplı AKM. Kötü. Akrep. Kötü. Kötü olanları direkt geçiyorum arkadaşlar. Böyle bir ceket var. Geç. Geç. Oy. Bak harbi iyi be. Ben bu tarz kıyafetleri seviyorum ya. İnce böyle fazla şekil şukul olmayan. Klasik maçta giyebileceğim. Yerimi belli etmeyecek. Harbi güzel. Geç. Bak bu da güzel. Şu şapkayla takım herhalde bunlar. Kaskımız var böyle. Maske. Aynen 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 aynen. Neyse arkadaşlar, bundan sonra zaten bildiğiniz normal herkese çıkan kıyafetler. Şöyle son olarak şu emojimizi yapalım. Şöyle giriş emojimizi. Evet arkadaşlar, size gösterebildiysem yeni gelen kasayı elimden geldiği kadar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.